Duyguları en güzel anlatan rengin mavi olduğunu düşünüyorum. Şiirin bir rengi olsaydı hiç şüphesiz mavi olurdu. Birçok ünlü şairimiz de böyle düşünmüş olmalı ki şiirleri maviye boyamışlar. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi demiş Orhan Veli. Kim bilir, belki de şu anda sizin evinizin balkonundayım. Her sabah böyle bir manzaraya uyandığınızı hayal edebiliyor musunuz? Arkası orman, önü adalar ve deniz manzaralı bu harika projede işler son hızla devam ediyor. İki komşunuz burada yaşamaya başladılar bile. Dört gözle sizin gelmenizi bekliyorlar. Bu harika projeyle ilgili daha detaylı bilgi içeren video çok yakında sizlerle buluşuyor olacak. Beni izlemeye devam edin.